Evet, duyuyorum.
Yüz yüze eğitim yarın başlıyor. Biz burada epey konuştuk. Eğitim Sen Genel Başkanı olarak sizin aktaracaklarınız neler? Nedir öğretmenlerin durumu? Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biz oldukça uzun bir zamandır pandeminin başından bu yana, bu yana eğitim için yüz yüzeliğin çok önemli olduğunu sıklıkla vurguladık ve bunun altını çizerek politikalar üretmeye çalıştık. Ancak e, hep önlemler alın, o, okullara ihtiyaç var, yeni dersliklere ihtiyaç var, sınıfların seyreltilmesine ihtiyaç var dedik. Arkasından aşı bulundu, aşılanmaya hız verin, e, tüm toplumun ama başta eğitim camiasının bileşenlerin aşılanması çok önemli dedik. Bu vurgularımızı sürekli artırdık. Yazdan bu yana da e, kendi sayfamıza bir sayaç oluşturduk ve dedik ki e, öğretmenlerin aşılanma durumu nedir? Öğrencilerin aşılanma durumu nedir? Kaç okul yaptınız? Kaç derslik inşa ettiniz? Öğretmen almayı düşünüyor musunuz? Ve benzeri sorularla Milli Eğitim Bakanlığı'nı sürekli olarak önlem almaya zorladık. Bununla birlikte bize yanıt, tatmin edici yanıtlar ne yazık ki verilmedi. Bu yaz boyunca hala okulların tadilatlarının bitirilmediğini, başlanmış okulların tamamlanmamış olduğunu, hatta daha birkaç gün önce Didim'de, Bursa'da okul birleştirmelerine söz konusu olduğu, başka illerde de bunun söz konusu olabileceğini biliyoruz. Dolayısıyla hala kalabalık okullar ve kalabalık sınıflar gerçeğiyle karşı karşıyayız. Geçen yıldan bu yıla olumlu tek bir şey var. O da öğretmenlerimizin yüzde doksan dördünün ilk aşıyı olmuş olması, yüzde yetmiş dört civarında öğretmenimizin de iki doz aşıyı tamamlamış olması. Ama hala eğitim bileşenlerinin önemli bir öznesi olan öğretmenlerin bir kısmının aşılanmamış olması bir sorun. Ama P C R testleriyle bu sürecin bir şekilde iyi yönetilebilirse şayet E, aşılıp öğretmenlerin ya testle sürekli gelmesini sağlamak ya da aşılanmasını sağlamak gibi bir süreç izlenecek. Gerçekten eğitimde işler, işler çok iyi yolunda değil. Bunu gözlemliyoruz biz de Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak. E, ancak e, yüz yüzeliğin de zorunluluğunu da gözlemliyoruz. Gerçekten çocuklarımız, öğretmenler ciddi anlamda e, sorunlar yaşamaya başladılar. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz uzun süre kapalı kaldı. Ve bu süreci artık bir miktar yolda örmek gibi bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Aşı sürecine hız verdiğimiz takdirde okullarımızda da okul binası inşası, derslik inşası ve en az yüz bin civarındaki bir öğretmen istihdamını mümkün kılacak önümüzdeki dönem ek ödenek ya da yeni bütçe döneminde ciddi anlamda ödenek ayrılabilirse eğitime, bu sorunların bir miktar çözülerek pandemi sürecini çocuklarımız ve gençlerimiz için bir fırsata çevirebileceğimizi düşünüyoruz. Ama gerçekten hala çok ciddi sorunlarımız var.
E, ilkokullarda otuz beş öğrencinin üzerinde sınıflar var. Ortaokul ve liselerde kırk öğrenci aynı sırada yan yana oturmak zorunda. Bir e, öğretmenimiz bize mesaj atmış, diyor ki kırk metrekare sınıfta kırk öğrenci var. Benim için bile dört metre alan yok. Ben bu sınıfta nasıl ders, e, dersimi yapacağım diye soruyor. Tabii e, bazı okullarımız var ki bu koşulları karşılıyor. Çünkü devlet okulları arasında çok ciddi eşitsizlikler var Gökmen Bey. Yani bazı okullarımız var ki gerçekten butik bir okul gibi imkanları, olanakları oldukça iyi. Ama bazı okullarımız var ki nüfusu yoğun bölgelerde ve kent yoksullarının yaşadığı bölgelerde bin bin beş yüz öğrencili çok kalabalık ve kalabalık sınıflı okullar bunlar. Ve e, bu okullarda ciddi sorunlar var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu dönemde önceliklerini belirlemesi çok önemli. Hangi kentler, hangi bölgeler, hangi semtlerde, hangi eğitim bölgelerinde öncelikli okullar olmalı ki bu okullara dönük olarak e, derslik e, bulma, öğretmen istihdamı gibi tedbirler alalım. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı sadece e, dezenfektan ve maske yolladığını ifade ediyor. Olay sadece bu değil ki, mesafeyi ayarlamak gibi bir sorunumuz var. Bunu bazı okullarımız için aşamadığımızı görüyoruz. Aynı ders şeyde sırada iki çocuk olacak. Çocuklar arasında bir metre mesafe olmayacak. Bir buçuk iki ay sonra havalar soğuyacak. O sınıflar nasıl havalandırılacak? Bu sorular hala açıkta bekliyor. Ama dezenfektan yollamak, maske yollamak yetmiyor. Yardımcı personel yok şu anda okullarımızda. Hizmetli arkadaşlarımızın İşkur üzerinden gelişi ki biliyorsunuz güvencesiz kadrolar bunlar. Eğitimin bileşeni değil bu arkadaşlarımız. Onlar okulda öğrencilerimizle karşılaşacaklar. O yüzden kadrolu yardımcı personelle ihtiyaç çok büyük. Memura ihtiyaç çok büyük. Az önce Barış Bey'in anlattığı o tablodaki süreci izlemek okul yönetiminin yapabileceği bir şey değil adeta. Memur gerekli okullarımızda bu izlemleri sürdürmek için, sağlık personeli gerekli aynı zamanda bu süreci izlemek için. Kimi öğretmenlerimizin derslerden çekilip bu izlemeyi, bu takibi yapabilmesi gerekli. Ki en önemlisi de eğitim sisteminde güven meselesi. Önce güveneceğiz e, ve bir vaka olduğunda bunu müdürümüze bildireceğiz. Müdür bunu hiç çekince göstermeden hem eğitim ok- okuldaki kamuoyuna söyleyecek, tedbirleri birlikte almak için, hem de il ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne bildirecek ve o da Milli Eğitim Bakanlığı, işte Merkez Örgütü'ne veya Sağlık Bakanlığı'na bildirecek. Ama Türkiye'de e, vakalar gizlendi uzunca bir süre, e, saklandı e, öğretmenlerden ve velilerden. Burada bakanlığın çok net bir biçimde vaka saklamayınız mesajını vermesi çok önemli. Bir sorun varsa okulun içinde bu sorunu okulun bileşenleri demokratik biçimde bir araya gelip çözebilmeliler.
Türk Tabipleri Birliği de benzer bir yolu öz, e, iz, izlemeyi öneriyor bu konuda. Yani bir sınıfta bir tek vaka çıktığında o öğrenci ya da öğretmen o vaka karantinaya alınır, sınıf takibe alınır. Ama ikinci vaka çıktığında bu öğretmen ya da öğrenci olduğunda bulaşın arttığı sinyali demektir. O sınıf karantinaya alınır ve diğer sınıflarla karşılaşmasını engelleyecek bir yaklaşım geliştirilir. Ama bunların takibi gerçekten zordur. Kapının içine girdikten sonra ateş ölçümü bir sağlık personelini gerektirir bir anlamda, bir anlamda da diğer e, takip süreçlerinde görevlendirecek birilerine.
Evet, çok zor.
Okul müdürleri bunalmış durumda. Bütün yük okula, okul yönetimine bırakılmış durumda ve tadilat halindeki okullar, bakımsız okullar e, çok ciddi bir sorun oluşturuyor.
Evet.